İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu'nu konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Estağfurullah. Bu yolu beraber yürüyeceğiz, hiç merak etmeyin. Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlarım, öncelikle bu güzel toplantıyı tertip eden Siyaset Araştırma Merkezimize, onun değerli yönetim kurulu başkanı ve enstitünün müdürüne, Milliyetçi Kongre Derneği'ne huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sıcak bir gün, <clears throat> sıcak bir gün hem de bir tatil günü böyle olmasına rağmen bu salonu şereflendirdiniz. Burada bulunuşunuz ne tür bir milli sorumluluğun sahibi olduğunuzun da delilidir. Sizleri kutluyorum, yürekten kutluyor ve kucaklıyorum. Sağ olun. Benden önce yapılan konuşmalarda birçok konunun ayrıntısına girildi. Özellikle ihanet sürecine dair dünden bugüne yaşanmış olanlarla alakalı olarak da kapsamlı bilgilendirmeler yapıldı. Bahadırhan Bey de yaptığı konuşmada bundan sonra neler yapılabileceğine delalet eden açıklamaları sizlerle paylaştı. Ben genç kardeşlerime konuşacağım. Çünkü gençlere hep yarını vaat ettiler. Bugünü ise her zaman çok gördüler. Ve evet, geçmişte bize de öyle yapmışlardı. İşte tam da buradan başlamak istiyorum. Çünkü gençliğe vaat edilen her yarın aslında geçmişin eksiklerinin üzerini örten bir örtüydü. Hemen herkes bir önceki kuşağın kırgınlıklarını devraldı. Sonra da aynı kırgınlıkları bir sonraki kuşağa devretti. Biz öyle bir dönemin çocuklarıyız ki okulda gelecek sizin dediler. Söz aldığımızda hele bir yaşını başını al diyerek susturdular. Çünkü bu memlekette gençlik daima bir hazırlık süreci, hazırlık sınıfı sayıldı. Hiçbir zamanda bitmedi. Gençlik için yaptığımız toplantılarda ön sırada bulunan arkadaşlarımızın yaş ortalaması bile aslına bakarsanız bunu gösteriyor. Kimi hayallerini kitaplarının arasına gizledi, kimi bavulunu alıp gitti, kimi sustu, kimi küstü. Ama büyük bir çoğunluk bugünden vazgeçmek zorunda kaldı.
Türkiye'nin modernleşme süreci boyunca gençlik ya tehdit olarak görüldü ya da kontrol edilecek bir enerji. Bugün ise dijital çağın ortasında Z kuşağı gibi bir bilinmezliği ifade eden soğuk etiketlerle tanımlanıyor. İktidar gençliği ya ileride işe yarayacak biri gibi gördü ya da potansiyel suçlu olarak. Ama hiçbir zaman şu anda yaşamaya hakkı olan bireyler olarak görmediler gençliği. Bugün genç olmak sadece yaşla ilgili değil, adeta bir sınıf meselesi haline geldi. Ekonomik olarak işsiz, sosyal olarak güvencesiz, psikolojik olarak değersiz hissettirilen, kültürel olarak da sürekli bozulmuş olduğu iddia edilen bir gençlik gerçeğini önümüze koymaya çalıştılar. Ve hala onlardan bu ülkeyi taşımaları bekleniyor. Bizim zamanımızda yoktu diye başlayan her cümle aslında gençlerin sahip olduklarına değil, kaybettikleri haklara duyulan bir kıskançlıkla kuruldu. Ama bu kıskançlık zamanla öfkeye dönüştü. Ve o öfkeyi de yine gençlerin sırtına yüklediler. Bugün gençlik yarın için değil, geçmişin borçlarını ödemek için de çalışmak zorunda kalıyor. Krediyle okuyor, krediyle telefon alıyor, krediyle evleniyor. Hatta krediyle hayal kuruyor. Bir ülkenin gençliği hem devlete hem de bankalara borçluysa orada ne demokrasiden, ne kalkınmadan, ne de insan onurundan söz edilebilir. Ve sonra utanmadan hala gelecek sizin diyorlar. Bugünü yaşatmayanın yarını vaat etme hakkı yoktur sevgili gençler. Siyaset kurumu gençliği alkışlamayı sever ama gençlerin konuşmasını pek istemez. Çünkü gençlik itiraz eder. Ve bu ülkede itiraz hala bir hak değil, bir tehdit olarak görülür. O yüzden gençlerin bir kısmı bu ülkeyi terk etmek istiyor. Ama mesele sadece pasaport değil. Bu ülke gençlerini yordu aslına bakarsanız ve hala da yormaya devam ediyor. Hakkını veremediği gibi yük üstüne de yük bindiriyor. Değerli arkadaşlarım, evet bize de böyle yaptılar. Ama bu cümle bir mazeret değil, artık bir itiraf olmalı bizim yaş kuşağı için. Çünkü biz de gençken bugünün bize çok görüldüğünü biliyorduk. O yüzden size artık Yarınlar sizindir diyemeyiz. Hiç kimse kusura bakmasın. Sizin hakkınız olan bugündür. Çünkü siz yarınların sahibi olarak bugünün sesi, bugünün aklı, bugünün cesareti ve bugünün vicdanı olmak mecburiyetindesiniz. Sağ olun. Size, size bugünü vermek bir lütuf değil, gecikmiş bir adalettir. Gençlik, gençlik bu ülkenin geleceği değil sadece. Gençlik bu ülkenin aslında yaşadığımız anıdır. Ve biz bu defa geçmişte yaptıkları gibi yapmayacağız. Bu defa farklı yapacağız. Artık boş vaatlerle değil, gelin bugünü birlikte kuralım diyerek, birlikte kuralım diyerek yola çıkacağız. Çünkü ancak bugünü birlikte yaşarsak yarın gerçekten sizin olacaktır. Size yarınları vaat ediyorum ve yaş almış bir büyüğünüz olarak bu yolda yapılması gereken neyse ömrümün sonuna kadar o görevi yerine getireceğimin sözü ve taahhüdünü veriyorum. Kıymetli arkadaşlarım, bugün burada keşke sizlere farklı cümleler kurabilseydim. Teslim aldığımızdan daha güzel bir dünyayı ve Türkiye'yi sizlere miras bırakmanın gururuyla konuşabilseydim. Hak ettiğinizi alabildiğiniz bir Türkiye'den bahsetseydim. İnsanca yaşanan, adaletle bölüşen bir Türkiye. Emeklerin, yılların, çabaların ziyan olmadığı bir Türkiye. Yüzü gülen bir Türkiye anlatabilseydim. Çok şey anlatmak isterdim sizlere. Merhum Ziya Gökalp'in ifade ettiği o tebessüm inkılabından konuşmak isterdim. Ancak biliyorum ve her biriniz benden daha iyi biliyorsunuz ki tecrübe ettiğimiz şeyler ve yaşadığımız günler çehremize tebessüm düşürmekten çok uzaktadır. Dahası her birinizin içinde akan öfke nehirlerini görüyorum. Zihinlerinizde dönüp duran o duyguyu biliyorum. Korku mu bu? Asla değil. Ama o vatan kaygısının çağlayanlarının çıkardığı sesi duyuyorum.
Doğrudur. İşimiz zor. Çünkü en zoru içeriden yürütülen organize bir ihanete ve kalkışmaya karşı mücadele etmektir. Biliyorum bu yol hiçbirinize kuş tüyü yataklarda yatmayı ve gamsızca uyumayı vaat etmiyor. Bol sıfırlı maaşlar, şatafatlı makamlar, koltuklar vaat etmiyor. Ne yazık ki o günlerde değiliz. Özrümü lütfen kabul buyurunuz. Bunu genç arkadaşlarım için söylüyorum. Yaşça bir büyüğünüz olarak size o günlere, o günleri layık gören bir ağabeyiniz olarak bunu henüz sağlayamadığım için beni affetmenizi istiyorum. Sağ olun. İnşallah. Hep bunu istedim. Bilin ki bundan gayrısını hiç istemedim. Sizin gibi kalbinde, ruhunda ve zihninde Türk vatanından, Türk bayrağından başka bir ders olmayan kardeşlerime hak ettiğini alabildiği, layık olduğu gibi yaşayabildiği bir memleket getirip onlara sunmak isterdim. Ancak bu bayrak yarışında benim, bizlerin taşıdığı bu sancağı bir kefen olarak dahi bize layık görmeyen bir devlet idaresinde, kısaca Türk yurdunda esaret altındayken öz yurdumuzu muhafaza ve müdafaa etme ruhunu, çabasını ve inancını pekiştirmek dışında bugün başka bir ödevimiz yoktur. Kıymetli kardeşlerim, okyanus ötesindeki baronların yazdığı senaryoda Beştepe, Balgat, İmralı ve Kandil'in başrolleriyle çekilen Büyük Orta Doğu Projesi filminin en hayati virajındayız. Bizler terörsüz Türkiye sloganlarıyla çıktıkları yolun sonunda ne olacağını çok iyi bilen Türk evlatlarıyız. Bizler ikinci ihanet sürecinin ne olduğunu idrak eden Türk evlatlarıyız. Bizler ihanet süreçlerine aman vermemeye yeminli Cumhuriyet çocuklarıyız. Her daim sıkılı yumruklar olarak buradayız ve bir aradayız. İyi ki varız ve iyi ki varsınız.
Namusluların namussuzlardan daha cesur olduğu, Cumhuriyetin şeref ve haysiyet sahibi evlatlarının ruhunu ihanetin karanlığıyla sarmalayanlardan çok daha başı dik, bu üç günlük sefil hayatını bir milletin binlerce yıllık şerefine değiş tokuş edenlerden çok daha kendinden emin hareket etmesi gereken zamanlardayız. Doğru, zor zamanlardayız. Ama her şeye rağmen mutluyum çünkü karşımızdakilerin neyi yapmaya planlandıklarını ve programlandıklarını biliyoruz. Karşımızdakilerin yüz yıllık zararlı cemiyetlerin kirli artıkları olduklarını biliyoruz. Karşımızdakilerin çeyrek asrın çürümüşlüğüyle malum iblislerin sadık emir erleri olduklarını da biliyoruz. Umutluyum her şeye rağmen. Çünkü karşımdaki yüzlere bakıyorum. Bu salonda bulunan ve bizleri izleyen, duyan, bilen nicelerine bakıyorum. Tertemiz vicdanlar, tertemiz ruhlar, Türklüğün şuuruyla çarpan kalpler, Cumhuriyetin ışığıyla aydınlanmış zihinler görüyorum. Mustafa Kemal'in gözlerinden Anadolu toprağına bakan gözler görüyorum karşımda. Biliyorum, böyle zamanlarda bize daha fazlası gerekiyor. Kendi devleti içinde kenara itilmiş, kendi devletinin idaresinden uzak tutulmuş kardeşlerimsiniz. Neler yapabileceğini, ne yapabileceğinizi ve nelere muktedir olduğunuzu çok ama çok iyi biliyorum. Neler başarabileceğinizi biliyorum. Nasıl anaların, nasıl babaların evlatları olduğunuzu da çok ama çok iyi biliyorum. Bu güzel yurdu Trakya'dan Anadolu işlerine, Karadeniz'den Hakkari'ye kadar imar etmek, yüceltmek, zenginleştirmek için aklınızda yüzlerce ve binlerce fikir olduğunu da biliyorum. Çünkü siz bu topraklara yaşamanın bedelini, bu topraklara sahip olmanın sorumluluğunu, bu topraklarda üretmeden yaşanamayacağını, adaletle bölüşmeden kucaklaşılamayacağını en iyi bilenlersiniz. Hepinizden razıyım. Hepinizden eminim. Allah sizlerden de razı olsun arkadaşlarım.
Bugün görev ve sorumluluğumuz büyüktür. Başımızda toplanan bu fırtına bulutlarını ruhi mücerret ile dağıtma günüdür. Gün size Mustafa Kemal'in stratejisini yeniden bugünün aklı, bugünün imkanları ve imtiyazlarıyla yeniden düşünme ve uygulama ayrıcalığı da veriyor. Cumhuriyet bir hikayedir. Özgürlükle yazılır, mücadeleyle tanımlanır. Biz buradayız. Teslim olmayacak ve bu hikayeyi mutlaka tamamlayacağız. Haklıyız. Bakmayın başkalarının ne söylediğine. Bakmayın bizleri nasıl itham ettiklerine. Bakmayın yarım asırlık mücadele geçmişimize rağmen milliyetçiliğimizin sorgulandığına. Bakmayın bütün değerlerimizi inhisarlarına alıp paylaştıklarına. Bunların hepsi gelip geçicidir. Herkes iyi bilmeli ve emin olmalıdır ki Türkiye kimsenin malı değildir. Türk milletinin kaderi hiç kimsenin iki dudağının arasından çıkacak kelama terk edilmeyecektir. Dedim ya, neredeyse bölüşmüşler Türkiye'yi. Artık Türklerin sahibi var, Kürtlerin sahibi var, geriye kalanların da sahibi Recep Tayyip Erdoğan. Öyle değil mi? Öyle bir hissiyat edinmiyor musunuz? Karşı çıktığımızda nasıl celalleniyorlar? Türk milletini temsil etmek yetkisi bir siyasi partinin genel başkanıdır diye bir kişiye verilemez dediğimde nasıl ayaklanıyorlar görüyorsunuz değil mi? Bunlara bıraksanız Türkleri Devlet Bahçeli temsil edecek, Kürtleri Abdullah Öcalan temsil edecek, neredeyse geri kalanları Araplar da dahil olmak üzere Recep Tayyip Erdoğan teslim, temsil edecek. Türk milletinin sahibi Türk milletinin bizatihi kendisidir. Türk milleti kendi geleceğini kimsenin kibirle kurulmuş stratejilerine teslim etmeyecektir. Haklıyız, iyiyiz ve cesuruz. İman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var Allah'a şükür. Atalarımızın bizlere miras bıraktığı bir kutlu cumhuriyetimiz var. Milletimize verdiğimiz sözün sonuna kadar arkasında duracağız. Cumhuriyeti yıktırtmayacağız. Türk vatanını böldürtmeyeceğiz. İhanete teslim olmayacağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Evet.